Pek çok İslam ülkesi İsrail'in bu katliamlarında düpedüz suç ortağıdır. Dünya Sağlık Örgütü bile Gazze'de açlığın önemli oranda alarm verdiğini, çok yakında toplu ölümlerin gerçekleşeceğini bildirmektedir. Ne acı ki böyle bir dönemde halen Türkiye'den çıkan gemiler Filistinli bir tüccara fatura edilerek İsrail'e gönderilmeye devam ediyor. Ülkemizde bulunan NATO üsleri, Kürecik radar üssü, İncirlik hava üssü halen faaliyetine devam ediyor. Daha acıklısı şu, sosyal medya hesaplarından soykırım suçuna karıştıklarını birebir itiraf eden soykırım suçlusu çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve İsrail vatandaşı olan katiller suçlarını ikrar etmelerine rağmen yargılanmıyor. Bütün dünyada İsrail'e karşı tepki varken, birçok ülke İsrail'e gidecek gemileri limanlarına yaklaştırmazken, birçok ülke İsrail'e silah ambargosu koyduğunu belirtmişken, Fransa bile yakında Filistin devletini tanıyacağını söylemişken ülkemizde neler yaşanıyor? İstanbul'da savunma sanayi fuarında Gazze'lilere meydan okurcasına İsrail'e tedarik sağlayan firmalar cirit atıyor, boy gösteriyor. Bunu protesto eden eylemciler gözaltına alınıyor. Ey AK Parti, İHA'larla, SİHA'larla övünmenin zamanı değil. Filistin'deki kardeşlerinin soykırıma uğramasına engel olamayanların İHA'yla, SİHA'yla övünmeye hiçbir hakkı yoktur. Bir taraftan sözleriyle Filistin hamisi, bir taraftan da icraatlarıyla İsrail destekçisi. Tam olarak işin özü maalesef ki bu.